Farklı bir yerdeyiz.
Başka bir diyara geldik. Hortum var arkadaşlar. Ben de al, ben de al.
Şu an Flint'i kontrol ediyorum ve birini yakalayacak. Ne o pembe o?
Ve hadi. Aa!
Aman tanrım.
Aşağı doğru bir ışık görürseniz gidin, orada dede var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba aşkım.
Bugün Cadılar Bayramı'na özel bug'ları, gizemleri.
Ve gizemleri gösteriyoruz aşkım.
Evet, bugün Maya ile beraber göstereceğim.
Bir dakika aşkım, bir dakika. Bir dakika bebeğim. Ben niye buradayım aşkım? Beni de çağırdın.
Aşkım getiriyorlar, ben bilmiyorum ki.
Neden çağırıyorsunuz beni bebeğim? Benim isim gücüm var.
Bilmiyorum bebeğim. Bugün aşkım beraber Cadılar Bayramı'na özel.
Ay bir insana bu kadar mı yakışmaz aşkım? Bir de çenesinde sivilce çıkmış ya Rabbim. Ay. Tamam aşkım, sen devam et.
Kötü mü duruyor?
Sen devam et bebeğim.
Sen beni mi kötülüyorsun?
Sen, sen bana bak. Yok yok, sen bana bakma aşkım.
Sen beni mi ezikliyorsun?
Yok aşkım, sen bana bakma.
Sen dön de gel.
Gizem ve bak göstereceğiz aşkım. Bunca tantana bunun için bebeğim.
Evet aşkım, özellikle okulda.
Geçelim videoya, geçelim puf.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya. Ay Şakir alındı galiba.
Ne oldu?
Ha, başlangıçlarda artık Maya sen neredesin ya?
Ne oldu ki?
Başlangıçlarda farklı farklı petleri koyuyorlar.
Ha ben hep geç kalıyorum ya Özgü. Ondan.
Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Cadılar Bayramı gizemlerini ve bug'larını göstereceğiz.
Hadi ya, oh be, en istediğim konu.
Evet. Bu arkadaşlar herkesin çok beklediği bir video konusuydu.
Evet.
Evet. Şimdi
İlk neden başlayalım? Bak mı gizem mi?
ilk gizemden başlayacağız.
Nerede?
Okulda.
Hadi be!
Evet.
Okula gidelim o zaman. Aa, biz hiç okulu incelemedik.
Gidelim artık. Ya.
Aa!
Bak bu arada yüz tane hayalet topladığınız zaman hayalet sadık dostu veriyorlarmış.
Vay!
Aha bak ne kadar takip ediyor.
Ay çok güzel. Bakayım okula bakalım.
Evet şimdi okula giriyoruz arkadaşlar.
Girelim. Bu normal bir okul gibi görünüyor olabilir.
Ama aa değişmiş.
Ama içine girince... Aa!
Ben ilk defa gördüm.
Vay, ben de ilk defa gördüm ama gizem bu mu?
Aa, yapınca bir şey mi kazanıyoruz?
Bu mu gizem Özgü? Aa o ne?
Aa, bir dakika Maya.
Bir şey çıktı bak, yapmıyor onu. O sopayı al.
Sopa?
Alsana sopayı Özgü, yukarı çıkar. Sopayı yukarı çıkar Özgü. Aa.
Çıkmıyor Maya. Gerçekten gerizekalı olmaya başladı.
Ama gizem burada değil. Nerede?
Evet burada değil arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Büyücülük okulu var.
Evet.
Bakın burası yenilenmiş baykuş.
Vay güzel. Gizem nerede?
Biliyorsunuz geçen sene Gizem buradaydı arkadaşlar. Buradan geçiyordunuz ve
Evet. Bu sene?
bu sene de burada.
Ha? De değişik yok mu?
Bu sene
Değişik. Olsun, geçiş yolu aynı olabilir. Gir bakalım. Hadi gir. Girsene Özgü. Ha.
burada.
Vay Gizem'e bak.
Ve okul ters döndü.
Vay ters döndü.
Çok güzel.
Aa, hayalet hayalet.
Hayaletlere bak.
Vay.
Yakalayınca gidiyorlar.
Aa, ama yakalamış sayılmıyoruz. Öylesine hayalet bunlar.
Evet, şuna bak.
Vay çok güzel.
Hadi.
Ee?
Oradan da geç.
İşte gizem mi ya?
Vay.
Aa, gizem arkadaşlar.
Aha! Ne? Bir şey bulduk arkadaşlar.
Evet.
Kimse bulamadı.
Bak.
Ne?
Bak.
Aa, iskelet.
Bak.
Aa, büyü yapıyorlar burada ha.
Evet.
İksir alsana tersten.
Bak girince bak.
Aa, hayalet.
Aman tanrım. Bu sene daha farklı, farklı bir yerdeyiz.
Vay. Evet, bu se- Aa, başka bir diyara geldik.
Nereye atlayayım?
Ay dur bir, nereye gitsek acaba?
Dur, nasıl şeyimiz var?
Vay, dünya yenilendi ha.
Wow.
Çok güzel. Başka bir dünyaya ışınlandık. Hortumun içine girsene bakalım nereye atacak bizi.
Aha.
Ha?
Bak.
Hortum var arkadaşlar.
Bakar mısın?
Vay canına.
Aman tanrım.
Of, dünya ne güzel oldu ya.
Maya çok güzel.
Vay.
Bak.
Ay! Gitgide daha da şey yapıyoruz.
Aha.
Aa, bir şey aldık ha. Aa, aa, üç elmas verdi.
Ha.
O gözün oraya bir gitsene. Vay, çok değişik.
Ne? Aha.
Aa.
Girince de geri çıkıyoruz. Şuna bakın.
Vay.
Ya atlarsam aha.
Arkadaşlar bunu bilenler yorumlara yazsın. Ben bilmiyordum mesela.
Bak çok iyi değil mi?
Vay, çok güzel Özgü. Muhteşem bir şey bu.
Evet arkadaşlar. Şimdi de bug'a geçtik.
Hay bakalım.
Şimdi selfie çekerken araç kullanma bug'ını yapıyoruz.
Araç kullanırken selfie çekme bug'ı o. Özgü.
Ay çok biliyorsun.
Araç giderken hareketli selfie çekiyorsun. O bug arkadaşlar.
Defol git buradan.
Düzelttim. Ne var ya?
Defol git.
Evet, nasıl?
Sen niye her şeye karışıyorsun Maya?
Ne var Özgü?
Sen niye her şeye Sen niye her şeye o kaydırak...
Düzelttim seni. Arkadaşlar böyle hareketli istediğiniz yeri çekebiliyorsunuz. Anı yakalayabilirsiniz. Evet.
Ya mavi gözlerimi kıskanıyor, sonra da sataşmaya başlıyor.
Hadi. Ne var Özgü ya? Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi motor çıkarıyoruz.
Bisiklet çıkarsak bisikletle de yapılır.
Yok.
Kaykayla da yapılır.
Hatta ben Flickr'ın mo- motorunu çıkarmak istiyorum yani.
Bence bisikletle de yapalım. Sonra bisikletle deneyelim.
Şimdi Flickr'ın... Tamam Maya. Flickr'ın motorunu çıkardık.
Evet.
Şöyle gidiyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Evet. Giderken.
Sonra giderken telefona bastım. Hala gidiyorum. Gitme tuşu diyelim.
Evet.
İkinci elimi de selfie tuşuna basıyorum ve bırakıyorum.
Ve aa işte. Artık bir yere yapışana kadar böyle motor kullanabiliriz.
Evet.
Ben de al, ben de al. Ben de çek.
Allah.
Ya yakalamadın. Y- yok et dediğiniz. Aa, hala devam ediyor.
Bak hala devam ediyor.
Çek çek çek. Ya kaçırdın ya. Çek Özgü.
Dur bekle Maya, tekrar geldiğinde çekeceğim.
Çek çek. Ben. E nerede? Özgü.
Niye çıkmıyorsun?
Özgü. Allah Allah, senin yüzünden ya. Ya ekranı çevirebiliyorsun ha.
Aa. Evet aha.
Arkadaşlar anı yakalayabilirsiniz.
Arkadaşlar ya. Hah.
Ya Özgü parkındayken neyse paylaş.
Yakışla paylaşıyorum.
Vay güzel oldu. Bisikletle biraz daha yavaş gidiyor ya. Belki yavaş giderken daha güzel şeyler yakalayabiliriz.
Evet. Bisikletle deneyelim bir de o zaman.
Evet çünkü motor olmayan arkadaşlarımız olabilir yani. Bisiklet mutlaka alan vardır.
Hatta direkt şu şu küçük şeyle deneyelim.
Hayır bisiklet bisiklet.
Bisiklet mi?
Bisiklet alan vardır yani.
O zaman bedava verilen bisiklet, ya bedava alabilecekleri bir bisiklet.
Hadi bedava alabilecek bir bisiklet yok Özgü.
Bu var, bunu alabilirler.
Evet bakalım.
Çok ucuz.
Sür şimdi. Bisiklet sürerken yap bakayım. Evet bakalım şimdi. Vay. E, elini çekmesine rağmen hala gidiyor arkadaşlar.
Aha. Evet.
Vay güzelmiş.
Kaldım burada ya Maya.
Ay yok motor daha güzel arkadaşlar. Yalan söylemeyelim ya.
Ha.
Yok motor daha güzel Özgü.
Maya.
Ay çok güzel paylaş.
Paylaştım.
Bu bug'ı da yapanlar yorumlara yazsın. Evet şimdi öbür bak.
Evet, geçelim.
Geçelim.
Flint'i kontrol etme bug'ı.
Vay.
Evet.
Hay bakalım nasıl?
Şimdi ilk öncelikle normal tişört giyeceğim çünkü önümü güzel görebilmem gerekiyor.
Daha önceden de yapmıştık. Filmi kontrol etmiştik ama o çok eski.
Ee, evet ama bu aynı değil.
Hadi ya.
Benziyor ama aynı değil. Evet.
Bakalım nasıl?
Şimdi gidiyoruz. E, meyve görevinin oraya gidiyoruz. Ama meyve görevini...
Aynı değil mi?
Değil değil aynı değil. Meyve görevini tamam ama farklı.
Meyve görevi. Neyse tamam. E.
Meyve görevini alır almaz boş yap ama ya. Meyve görevini alır almaz hızlıca evinizin önüne gitmeniz gerek.
Hızlıca.
Evet.
Git ışınlan.
Yok, ışınlanamıyorum.
Ha. O zaman hızlı.
Telefon açık değil.
Hızlı git.
Ben ne yapıyorum ya?
Koş. Koş Özgü zıplaya zıplaya. Koş.
Evet evet zıplaya zıplaya gidin arkadaşlar.
Dans ederek daha mı hızlı gidiyor acaba?
Bilmiyorum ki.
Bir dene. Dans ederek. Böyle yap. Böyle yapa yapa git.
Maya, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Böyle yap. Böyle. Böyle yap. Hayır. Bak ha ha hi hi. Böyle yap. Şöyle yap. Bak biraz daha hızlı. Nerede senin evin Özgü ya? En uzak yere mi park ettin evini?
Şurada ne? Uf, e, park mı ettim? Park etmedim. Maya istemsiz gidiyor. Evet tamam.
Allah Allah. Saniye niye önemli?
E, bitmemesi gerekiyor.
Ha tamam. Oh şükür.
Şimdi eve giriyoruz hemen. E, rastgele bir eve girseniz de olurdu bu arada.
Tamam. Evet. Hayır olmaz.
Evden çıkıyorsunuz.
Kendi evine gireceksin. Evet.
E, tekrar gidiyorsunuz.
Tekrar gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ne?
Şey var ya, Monster Lab, onun önüne gitmeniz lazım.
Ne oldu eve girdik çıktık. Ne açıldı şimdi?
Çanta.
Ha çantamız açıldı.
Evet.
Tamam. Çantayı açmak için kullanıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ee?
Gidiyoruz bir saniye.
Nereye gidiyoruz?
Monster Lab'in önüne.
Ha doğru tamam. Monster Lab'in önüne gidiyoruz arkadaşlar. Filin şimdi kontrol edeceğiz.
Evet. Ee, ama yüz saniyemiz kaldı. Bir dakika.
Ha çabuk. Çabuk git Özgü.
Tamam. Şimdi çantadan e, iksir iksir. İksir çıkarıyoruz.
Tamam çabuk. Çabuk Özgü kaşıma oranı buranı hadi.
Bir dakika Maya, gözüm kaşındı, ne yapayım?
Hadi hadi.
İksir. Şu var ya, Cadılar Bayramı'na gelen iksir.
İksir iksir. Tamam iç.
Dur bekle. Yok ki.
Nasıl yok Özgü iksirim bitti.
Yok ki.
Al tamam.
Ee, yeşil içelim. Yeşil.
Tamam iç iç.
İçiyoruz.
İçiyoruz arkadaşlar tamam.
on saniye bekleyin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Bitti. Şimdi olsun.
Yedideydik daha.
Kapatıp giriyorsunuz hemen.
Evet Hadi.
Çok önemli arkadaşlar bu.
İksirin etkisini kapatıp da giriyorsunuz ha. Sonra niye olmadı abla, benimki olmadı, yalancı sahtekar düzenbaz demeyin.
Evet evet. Bana öyle mi diyorlar?
Yok ya. Diyorlar aslında Özgü, biliyor musun? Vallahi diyorlar.
Öyle mi?
İkiyüzlü diyorlar, egoist diyorlar, ay sahtekar düzen, ay ne laflar ne diyorlar diyorlar.
Ha? Bana mı diyorlar?
Diyorlar Özgü. Üzülme ama. Tamam mı? Öyle değilsin biliyoruz.
Ay. Hayır ya!
Ya! Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
Say beş saniye.
Bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar sıkıcı olmasın diye biz yapıp da geldik.
Kapatıp giriyorsunuz. Evet.
Evet bakalım hemen giriyoruz. Bu aşamadan devam ediyoruz şimdi kaldığımız bize oyuna attıkları aşaması.
Maya benim ayakkabımın ipini söktü ve ayakkabım yırtıldı az önce.
Evet ya. Ne kadar dandik ayakkabıymış değil mi?
Gerçek Nike'tı Maya.
Ama işte ne kadar Çin'de mi üretilmiş artık bilmiyorum Özgü.
Maya ipi çekince ayakkabı yırtılır.
Doğru. Geçmiş olsun Özgü.
Yenisini alacak mı?
Yok Özgü çok pahalı ya. Alamayacağım Özgü.
Şimdi oyunun başlamasını bekliyoruz arkadaşlar.
Alamayacağım.
Oyun başladı.
Almayacağım Özgü.
Çık diyoruz. Çık dedim.
Çık diyoruz. Evet.
Çanta açıldı.
Tamam.
Buraya malca oturuyorsunuz. Mal gibi oturuyorsunuz.
Tamam. Oturun arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Böyle çantayı açıyorsunuz ve sevgililer gününde bedava gelen oku çıkarıyorsunuz.
Ve evet. Bu oktan olmayanlar ne yapsın?
Yapamaz. Evet arkadaşlar <laughs> şimdi gidiyoruz.
Hadi ya. Vallahi yapamıyor mu?
Evet valla.
Hmm.
Evet çıktık arkadaşlar. Çok da geriye gitmeyin. Sadece şu mavi yere geçecek kadar.
Evet. Mavi yere doğru, mavi ışığa doğru. Bir ışık görürseniz gidin, orada dede var.
<laughs> Gerizekalı.
Evet.
<laughs>
Evet.
Evet şimdi bununla şey çıkıyoruz arkadaşlar. Uçurtma falan çıkıyorsunuz.
Çıkar hadi çabuk Özgü, bitecek şimdi.
Süpürge çıkartalım.
Hah.
Heh.
Tamam.
Evet çıktık.
Aa!
Şimdi Flint'i buluyoruz.
Hadi Flint'i bulalım. Düşmeyelim aşağı.
Yok Flint nerede?
Flint nerede? İyice bak.
Ha, insanlara engel olabiliriz.
İyice bak Özgü. Flint'in şey.
Aha burada burada buralarda bir yerde.
Aa, buldun mu?
Buralarda.
Askerlerini de kontrol edebiliyor muyuz?
Nerede? Aha burada.
Oha valla bak. Sen git.
Bak.
Aa, yönetiyoruz.
Nereye gitti? Flint ışınlanıyor ya.
Nasıl ışınlanıyor?
Işınlanıyor vallahi gitti.
Ne demek ışınlanıyor?
Bu oyun hileli arkadaşlar. Evet.
Hayır. Bak bir daha bul. Bul bir daha.
Ekran kızarıyor zaten gittiğim zaman da. Aha burada.
Biri şey yaptı. Bak. Biri aldı götürdü onu.
Gel lan buraya gel gel geri zekalı gel.
Ha. Gel. Gel bak. Geliyor işte.
Neredeler Maya?
Gel şuraya. Hayır çok yukarı zıpladığın zaman gidiyor Flint.
Ha doğru.
Yakınlarında olman lazım bak.
Ya bu Flint geri zekalı. Ha nerede bu? Ay neredesin? Ha evet şu an Flint'i kontrol ediyorum ve birini yakalayacak.
Hay bakalım.
Hadi.
Yakala birini.
Hadi.
Yakalat.
Hadi.
Yakalat, ez onları.
Tamam hadi hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi evet. Yaka Hayır dur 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 yakalayamadı daha.
İşte yakaladık. Hadi ya.
Hadi be babacığım.
Çabuk koşsana be. Ay bu çok.
Kahretmesin ya. Engelleniyoruz arkadaşlar. Büyük güçler tarafından engelleniyor. Yükselmemiz engelleniyor. Gördün mü Özgü? Oy. İlluminati olmasın.
Bizim üzerimizde göz var. Arkadaşlar Allah sizi Illuminati'den korusun öyle. Arkadaşlar oyuna giremiyoruz.
İlluminati olmasın.
Tanrı sizi Illuminati'den korusun. Kafayı yedi, hiçbir şeye basmıyorum şu an.
<gasps> İlluminati olmasın. Ha? Satanistler sardılar yanımız. Ay. İlluminati olmasın. Buradan en baştaki büyüklerimize seslenmek istiyorum. Ben laf söylemedim. Açıklama yapayım. Aranıza girmek istiyoruz. Bizi de alın. Lütfen.
Güzel.
Aranıza girmek istiyoruz.
Tövbe bismillah.
Buradan sese talibiz. Her şeyi yapabilirim.
Aman tanrım.
Gerçekten.
Oldu o zaman.
Dur. Başka bug'a geçelim hadi.
Oyuna girilmiyor ki.
Ver.
Ah. <laughs>
Al Özgü. Al. Evet.
Nasıl girdin?
İşte inşallah kabul ederlerse benim bir şey başvurum. Ciddiyim ben.
<laughs>
Ben girmek istiyorum aranıza.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi o zaman devam ediyoruz.
Ne? Ne geçti?
Ya onu yapamadık ki ama.
Yaptık. Kontrol ettik ya.
Ettik de edemedik.
Hayır ettik.
Neyse arkadaşlar.
Ettik. Biz oraya gittik, oraya gittik, buraya gittik, buraya gittik. Oo, ben ettik sayarım. E şimdi ne yapacağız?
Öyle mi diyorsun? Şimdi arkadaşlar bir daha şu kaydıraktan kaymayı deneyeceğim.
Evet.
Yamuk yürüme bug'ı diye bir şey var arkadaşlar. Biz bunu yapamadık ama böyle bir şey var.
Hadi ya. Yok Özgü yok.
Ters yürüyorsun.
Yok yok. Onu düzelttiler Özgü.
Neyse.
Evet başka.
Düzeltmiş olabilirler. Şimdi bir gizeme daha geçelim mi?
Geçelim.
Evet. Şimdi de bir gizemden bahsedeceğim.
Evet.
Ne biliyor musun?
Ne?
Sana çok benzeyen bir pet var.
Hadi ya. Kardeşim olmasın. Aynısı mı?
Yok ama senin renginde.
Hadi be.
Senin böyle parlak neon pembe.
Ne? Hangisi hangisi?
Kara kedi.
Aa! Özgü kara ya. Kedi kara.
Göstereyim mi hangi pet olduğunu?
Göster. Göster hangisi?
Yeni parlak pet geldi.
Bu parlak mı oluyor?
Bu kara kedi aslında pembe.
Hadi ya.
Evet.
Hadi bir yapmayı deneyelim belki olur.
Deneyelim de elmasım yok.
Ne? Var var yapacak kadar var. İ- iki tane yapacak kadar var.
Tamam.
Evet bakalım arkadaşlar. Ay bize pek de oluyormuş ne güzel olur.
Kara kedi neon pembe olabiliyor arkadaşlar.
Evet geç de. Evet bakalım arkadaşlar olacak mı?
Bakın.
Ay! Arkadaşlar bunu da böyle challenge şeklinde yapalım mı Özgü'yle? Bedava çıkarmaya çalışalım mı? Yorumlara yazın.
Evet.
Bu on beş elmas bunun yumurtası.
Acaba gerçekten kardeş olabilirler mi?
Onu da kullanacağız şimdi.
Hazır mısın?
Ay bakalım.
Hadi. Olacak ya. Olur olur. Niye olmasın ki?
Hadi.
Çünkü neden olmasın?
Hadi bakalım. Yani.
Evet. Yap bakalım.
Ve hadi neon pembe ol.
Hadi bakalım. Ve hadi. Tüh. Birinci olmayacağı belliydi. Çünkü neden olsun ki? Değil mi?
E az önce neden olmasın?
Neden olsun ki Özgü? Birinci. Ayrıca eski pet o sendeki. Yeni almadın ki. Yenisi arkadaşlar on beş elmasa satılıyor.
on beş elmas mı?
Ha. Hayır, yumurtası.
Ha. Bu arada yeni yumurta da geldi bu arada.
Ama bir de o yumurtadan çıkması var. Aa evet, Cadılar Bayramı yumurtası geldi. Göstersene.
Evet, gösterelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı yumurtası en sonunda geldi.
Evet.
Ama on beş elmas.
Nerede? Evet, burada.
Burada arkadaşlar. Cadılar Bayramı yumurtası geldi.
Ve Joker Sadık Dost da çıkıyor. Bence bol bol alın bundan.
Bence de. Ben alıp stoklayacağım elmas verirlerse eğer.
Ben de. Evet ya, elmas var.
Buradan sesleniyoruz. Artık iletişime de geçemiyoruz. Yasaklanmış.
Gerçekten mi?
Belirli bir süre geçemeyeceğiz arkadaşlar.
Ha, evet arkadaş.
Nasıl anlatacağız biz derdimizi?
Tabii.
Ha?
Kısıtlanmıştı arkadaşlar.
Neyse. Evet, öbürüne geçelim. Hadi.
Öbür gizem de yüz tane hayalet toplarsan, dünyada hani hayaletler var ya, onlardan yüz tane toplarsan sana hayalet yoldaş veriyor.
Evet. Evet. Hadi ya.
Bak bunları toplayınca. Ben üçüncüyü topladım şu an bak.
Yuh. Nasıl üç tane yapacaksın Özgü?
Deneyelim mi? Bu arada arkadaşlarımıza da yerini göstermiş oluruz.
Deneyelim mi?
Arkadaşlar siz de bu şekilde yoldaş alabilirsiniz.
Evet ama yeri belli olmuyor ki. Herkese farklı çıkıyor.
Aa!
Ne? Ne?
Balkabağı!
Aa!
Aman tanrım.
Aa! Bunu daha yeni görüyoruz. Görüyor musun? Beleş verilmiş bir daha yeni.
Bak.
Balkabağı arabası.
Evet, çok iyi.
Neyden çıkıyordu ki bu acaba?
Bilmiyorum ki, yeni aldığımız ev paketinden çıkmıştı.
Hadi ya.
Evet.
Ay arkadaşlar çok karlıyız.
Çok tatlı bu ya.
Yüz taneyi toplayabilecek misin Özgü?
<laughs> Bakıyorum da arkadaşlar siz nerede? Aha bak. Evin orada var bir tane.
Yok Özgü. Neyse sen topla.
Bir dakika.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ay.
Benim acağım vardı Özgü. Ee, sen topla.
Maya sen... Aa bak orada da var.
Aa dördüncüyü topladın. Ne güzel.
Ama bak.
doksan altı tane daha topla.
Bak birincisi.
Amacına ulaşacaksın Özgü.
doksan beş.
Ben inanıyorum sana.
Bak.
doksan beş tane kaldı ya.
doksan dört.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Maya. doksan, <laughs> Maya doksan üç. Arkadaşlar abone olun. doksan iki. Gamze abla. Bak doksan tane kaldı. yedi doksan üç tane kalmış.
Görüşürüz Özgücüğüm.
Görüşürüz Vesile. Neşeli bak. doksan tane kaldı.
Bye bye.
Görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Şakir bak.
Mal. Seni sevmiyorum aşkım. İnşallah toplayamaz.